Çocukların yarı yıl tatiline girmesiyle minikleri eğlenirken öğrenmesini sağlamak amacıyla Osmangazi Belediyesi harekete geçti. Çocuklar için Çadır Sanat Merkezi ve Kütüphanesi'nde çeşitli etkinlikleri hayata geçiriyor. Önce Yunuseli'de düzenlenen etkinlikler Altınova Mahallesi'ne taşındı. iki Şubat Pazartesi gününe kadar etkinlikler devam edecek. Osmangazi Çocuk Tiyatrosu tarafından sahnelenen Kapı Misafiri oyununu izleyen çocuklar unutamayacakları bir tatil anısı yaşadı.
Oho, kapı misafirleri de hoş gelmiş. Eşeğime bineyim de hop tıngırı mıngırı. Yarı bana bir eğlence medet. Aman da aman. Bağırmasana, çocukların başı çıkar dedim.
Çocuklar tiyatro oyuncusu Gözde Akın'ın bir meddah hikayesi Karagöz, Nasrettin Hoca, Keloğlan'ı birlikte oynayarak sahnelediği gösteriyi soluksuz izledi.
Kıssadan hisse, aslında parça parça anlattığımız, fıkraları, Nasrettin Hoca'nın fıkralarının bulunduğu, e, adaletin e, üzerinden, yani hak hak dedikleri nedir? Gidelim bir kitapçıya derken Nasrettin Hoca ile karşılaşır. Nasrettin Hoca'nın hikayelerini, kadı olduğu zamanki hikayelerini anlatır.